Merhaba dostlarım, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte midde Brand oynayacağım. Elo bu şekilde. Karşımızda Viktor var. Bakalım Viktor'a karşı oynayabilecek miyiz? Early'de biz ondan daha güçlüyüz. Ama late game'de emin değilim. Kim daha çok farm aldıysa ki onu farm alınca yetenekleri güçleniyor ya, skill'leri. Gerek E'si, Q'su, W'su falan. Ultisi. Onları açabilirse o daha iyi olacak. Ama range şampiyon olduğumuz için açmasına pek izin vermemeye çalışacağım. Öyle işte. Karşı bot da OTP gibi ya. Neyse, hadi oyuna geçelim. Evet, oyun başladı. İlk olarak Doran'ın yüzüğüyle başlıyorum. Ondan sonra kapıları tutmaya gidiyorum. Şuradaki kapıyı tutacağım geneli itibariyle. Bizim adama invite atmasınlar. Tank olduğu için başta çok güçlü olamayabiliyor. Evet, minyonlar geliyor. İlk olarak hızlı bir şekilde ittirmek istiyorum ben aslen. Çünkü aynen. Karşımızdaki adamın wave clear'ı çok iyi değil. Böyle yapsam. Ah be. Ben de bayağı kaçırdım ya. Hmm. Bayağı kötü oynuyorum. Bugünün ilk oyunu bu arada. O yüzden ellerim buz gibi. Öyle söyleyeyim. Birkaç gündür video atamamamın sebebi de şey. Ehliyet alıyordum. En son işte şeye girdim. Yazılı sınavına girdim. Ondan sonra normal şey sınavına girdim. Bu adamda şey mi var? <laughs> Script falan var. Nasıl öyle dodge'luyor ya durup dururken? Yoktur belki. Öyle AFK durup bir şeyler yapıyordur. Dün de işte şeye girdim. Yavaş başlayayım da adam XP kaçırsın bari. Ha, neyse. Neyse, ne diyordum ben ya? İşte dün araba sınavına girdim, sürüş sınavına girdim. Onu da geçtim umarım. O yüzden video atamadım birkaç gündür. Atıyorsam da bir gün arayla falan attım. Bu adam niye böyle oynuyor? Bir garip. Sadece E'lerimizle bile ne kadar çok hasar vuruyoruz görüyorsunuz. Harbi bu adam bir değişik ya. Hepsini dodge'luyor adam.
Onu kaçırmasam iyiymiş. Neyse bizim potumuz var. Adam ikinci potunu kullanıyor. Bu adamları SS atalım da ölmesinler ya. Güzel kaçtı. Bizim için bayağı iyi oldu orada kaçması adamın. Şuraya bir ward atayım adam gelirken dürtmeye, gerekirse öldürmeye çalışacağım. Slow push yapıyorum ki adam minyon kaybetsin. Adamın girmeye şey olmayacağını biliyordum. Adam bir garip hareket ediyor ya. Pek anlayamadım. Görüyor musunuz adamın hareketlerini? Bir kere bile W'mu yemedi. Çok değişik ya. Ben de o kadar da kötü attığımı düşünmüyorum yani çünkü. Bilmiyorum. Hiç yemiyor adam. Çok garip. Ah, düz vuruş şeyim yetmedi ya. Bu adamın flash'ı yok. Ultim var. Dalarsan kankam. Öldü adam. Ama gördünüz mü yani adam hiçbir skillimi yemiyor. <laughs> Anlamadım ya bu adam. <laughs> Viktor Script yazalım da bizim adamlar bilsin en azından. Kaç beşle vermiş en son. O adama dikkat etmek lazım.
Tamam, adam teleportunu kullanmadı. Minyon kaybedecek birkaç tane. İlk olarak Rylai'ye gitmek istiyorum. Adamları yavaşlatalım. Early'de bayağı iyi oluyor Rylai. Late game'de sadece bir tık iyi olmuyor. Onun yerini şeyle değiştiriyoruz. Öldü. Adam güzel oynadı. Bizim adam fazla pasif oynuyor. ADC'den bahsediyorum. Tüm şeyleri dururken adam orada devam etmesi gerekiyordu bence. Özellikle milyonun E'si yokken. Bu adamın ultisinin olduğunu unutmayalım bu arada. Bakın görüyor musunuz? Adam şey olarak iyi oynamıyor böyle. Oynayış olarak iyi oynamıyor. Sadece aa, yemin ederim bu adam script kullanıyor. Adam bir tane bile Q'muzu W'muzu yemedi. Sadece E ile vurabiliyoruz adama. Görüyor musunuz? Adam bir kere bile yemedi. Adam tüm E ultileri yiyecek kadar kötü ama asla <laughs> W ve Q yemiyor. Öyle mi? Bizim bot sıkıntıya girmiş bu arada. Şurayı bir ward atalım da V falan gelmesin. Top lane'e yönelik oynayalım. Görüyor musunuz? Adam <laughs> hiç bir tane bile bir tane bile yemedi. Hiç bak. Gidip base'den şu şeyi alalım. Büyük ihtimal orada da onu ayarlıyordu ilk başta. Dedim ya adam AFK MAFK. Orada gidip script'i ayarlıyordu büyük ihtimal adam. Ölme Karabaş. Atla. İyi bari. Öldü o adam da ama ya.
Güzel. <laughs> Anca ulti falan atacağım herhalde bu adamı ben. Adam görüyor musunuz? Ultimin range'ini görüyor. O yüzden şey yapmıyor. O kadar yaklaşmıyor bak. Bak görüyor musun? <laughs> Görüyor musun nasıl yaklaşmıyor? Bak bak. Aha yok, yemedi, bunu da yemedi ya. Görüyor musun? Bir tane bile yemiyor. Aha, ilk defa yedi adam. Öldü zaten ondan sonra da. Tamam. İlk defa W yedi adam. <laughs> Şuraya bir kontrol totemi atalım. E'ye vereceğim çünkü Q'ya vermek hiçbir şey ifade etmiyor bu adama karşı. Neyse ki brand falan almışım böyle. Ultisi şeyi olan bir karakter almışım, yoksa dokunamayacağım adama. Adamın ne kadar kötü oynadığını görüyorsunuz değil mi? Bu kadar kötü oynayışla adam bir de script kullanıyor. Bu adam burayı ittiremez çünkü şey. Cannon, Cannon'lı wave. Şuradan bir tane daha şunları alıp öyle çıkalım. Bir de gel Zac. Adamda script var ama bok gibi oynuyor. Gel gel gel. Adam hiç ward atmadı. Atla. Görüyor musun? Adam <laughs> hepsini dodge'luyor. O sıçra ne kadar boş bir sıçraydı, farkında mısınız? Adamda script var zaten. Öylesine atıyor adam. Burada şey var. Onu ayarlayamıyor herhalde de. Geliyorum ben de oraya.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, öldüm. Şunu kesin. Adam o fight'ta bile her şeyi dodge'ladı. Kled de hiç düz vuruş Q falan atmaya çalışmıyor. Q'su yoktur belki de düz vuruş da atmadı. Ne yapıyorsun la? Blitz gelip lane'imi içine sıçıp geri gitti. Bunu satacağım. Ayakkabı alacağım bir tane. Orada flash'ım kötüydü ya. Orada ölecektim zaten. Yes. Adam Ace'ini güçlendirdi. Burada ward var. Orada ward var dedim kankam. Sen de görüyorsun ki. Görüyor musun? Adam dodge'luyor hepsini. Tamam, onu öldürün, güzel. Güzel. Bu adam da öldü.
2'de 2. Rakip durdurulamıyor.
BC, Viktor'da Script var. Ona Q atma. Tutmaz ki yani. Ne gerek var?
Rakip ezip geçiyor.
Bizim adam keşke dalmasaydı oraya. Victor mu? Victor mu? Victor'muş. Çok da fark etmiyor yani de. Adam oyun başından beri bir tane Q veya W yemedi. Ha, yedi bir tane.
Bir rakibi katlettin.
İlk defa yedi.
Takımından biri katledildi.
Oh, kapattı mı acaba yoksa yakından olmuyor mu acaba? Anlamadım ki onu da. Şu kuleyi alabilecek miyim ki ben? Biraz aşağıya doğru oynayayım da bot orada.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bizim ADC 1-7 ya. Kaçıyorum ben. Gelme la. Şunu alayım da belki <laughs> canım falan dolar.
Katledildi.
Ölmedim oh be. Öleceğim sandım. O adamın o şeyi nasıl yetiyor ki oraya onu da anlamadım. Değdir duvara muvara sürer umarım. O ah be olmadı.
Kulen yerle bir oldu.
Buraya atalım. Geliyorum. Öldü o da tamam. Gayet iyi.
Buraya kadar.
O adamda niye buraya kadar var ya? İşte karşınızdaki adama göre şey yapacaksınız böyle. Skill'leri açıp bir şeyler yapacaksınız. Ben orada mesela Q'yu geliştirsem normalde Q geliştiriliyor Brand'de. Yakalayamayacağız yani. Kesemeyeceğiz adamı. Neyse bizim adam aldı en azından şeyi. Teleportum yok vallahi kanka.
Bir rakip katledildi.
Adamları kesersek iyi olur da.
Takımdan biri katledildi.
Gelmeye çalışıyorum. Hadi saldırın. Şu adama saldırsanıza be kankalarım.
Buraya kadar. Rakip ikiledi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi bakalım. Öldü adam herhalde.
Rakip aman vermiyor.
Bunu alacağım, yapacak bir şey yok. Adam teleportu olmadan kesmiş sizi. Yok, yapacak bir şey yok ki. Adam bariyersiz kesti sizi.
Öldü adam da yani. Yine hiçbir Q'mu yemedi, gördünüz mü bilmiyorum. Ultisi yetişmesin diye ultisiyle mesafe kapatmak için şey yaptım bu arada. Sıçra attım orada. Bundan sonra ne alsam? Bizonya patlar ya.
Bir rakip katledildi.
İlk önce şundan alayım. Mid kulesini tutun ya.
Kulen yer.
Bizim ADC niye bu kadar çöp? Bir de konuşuyor, diyor ki kaybet, şu yüzden kaybettik, bu yüzden kaybettik falan diye.
Susturdu burayı.
O neymiş öyle ya. Ben kaçıyorum valla.
Buraya kadar.
Oh, iyi kestiler en azından o adamı. Tamam, ölmedi bizim adamdı. O adam neymiş böyle ya? <laughs> OTP OTP dedik de yani bu ne böyle? İşte bu yüzden oyunculuk önemli. Bu adam script. <laughs> Bu adam scriptsiz. <laughs> Bu adam da 1 1.7 idi, ona 2'ye 10 olmuş. Ben de hala midden kuleyi alamadım ya. Neyse, mid kulesi çok bir şey açmıyor zaten. Side lane'lerdeki kuleler daha fazla alan açıyor, daha fazla işe yarıyor da. Açabilirdim ama yani. Bunu patlatayım. Şunu alalım. 2, 3, 4. V gelirse EQ atmak için şey yapacağım. Gelmedi. O adam öldü mü? Şu adamı öldürün la. Ah be. Niye bu adam duruyor mesela hala? Kim dalacak o adamı bilmiyorum ki ben. Ben mi dalacağım? Niye bizim adamlar önce beni salıyor? Öldüm ki. 3 tane front adamımız var. Beni önden salıyorsunuz. Bir de bizim ADC var.
Ölmeden orayı bir tutsak çok iyi olacak aslında. O adamı almamız lazım. Ölmeyeyim ben. Güzel kestik onları. Buradan bota falan gitsem bir şey alabilir miyiz acaba? Onlar şeyi alsın, baronu alsın. Biz buradan bir şeyler almaya çalışalım. Baron ejder olur. Hadi be hadi be oğlum. Alın bir şeyler ya. Alamayacağız mı onu? Kim var burada? Şunu alıp çıkalım. Tamam, güzel. Bayağı para verdi bu buradan. Parçasını alacağız şeyin şimdi. Zhonya'nın. Ölmeyin be. Hadi dalarsınız. Kaybetmeyelim be. Ne yapabiliriz? Tutamayacağız onu da herhalde. Hepsi ölmeseymiş bari ya. Oyun bitecek mi? Umarım bitmez valla. Bunu ikiye alalım. Tamam. O adama dalın. Ben daha dalamam. Çok iyi. Çıkın kankalarım. <laughs> Şunu alalım. <laughs> Bir tane daha AP alalım. Devam edebilir miyiz buradan? Ona dalma, buna dal, şuna dal. Adam 12 level. Ondan sonra Rabadon mu alsam acaba ya? Rabadon alabilirim.
Bu adamlar da hemen doğuyor. Bize gelince bizimkiler yarım saatte doğuyor anca. Ha, kill çalmak için mi attı o flash'ı? Bunu alalım da şöyle bir. Buradan kule almak istiyorum ya. Bir takım çok kanser, bizim takıma bak. Şey burada. Bu adamı kesmek lazım. Aa, oradaymış o adam. Oyun şey oldu, bilgisayar kendini kapattı. Ne oldu anlamadım orada. Oyuna ne oldu onu göremedim. Kazandık mı oyunu? Kaybetmişiz ya. Neydi öyle ya? Oyundaydım böyle birden bilgisayar mavi ekran verip kendini kapattı. Ondan sonra oyun bitti. DDoS falan mı attı adam acaba? Ne yaptı anlamadım valla. Oyunun şeyini izleyeceğim. Acaba bizim takımdakilere de oldu mu yoksa sadece bana mı oldu gibisinden. Bu adam çok tehlikeli bir adam. Reportlayamadım da adamı. Nereye gelmiştik biz? Şuradaydık herhalde. Aynen, AFK kaldım. Yok, bizimkiler devam ediyor. Ama işte çok hasarları olmadığı için bir şey yapamıyorlar herhalde. LoL'e de giremedim hemen yani böyle bir. Garip oldu, anlamadım. Ondan sonra o adamlar bizi mi kesti? Ha, onu kestiler herhalde de. Aynen. Ondan sonra da bitirdiler herhalde. Zaten bizim takımda sadece oynayan Sett, ben bir de Zac falan vardı. Onlar da olmayınca GG oldu gibisinden.
Adam 15 level, baksana biz 17 leveliz. Ona rağmen tek atıyor adam. Bilmiyorum, çok garip bir maçtı. O adam hakkında report falan çıkartmaya çalışacağım çünkü gördüğünüz gibi çok garip bir maçtı yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.